F NAF oyununu nasıl indiriyor yapacağız parasızlar için. F NAF dört A P K yazacaksınız. Ee, şöyle saniye dolacak. Siyah bir yer geldi an ona basacaksınız. Ee, şimdi şu yeşile bastık. Şu indire. Buradan tabii ki şuradaki şuraya basacağız. Göstereyim mesela. Şuraya. Ve bu o da indir, yani şöyle şöyle bir tane tuş gelecek. Yani ona bastığımızdan ne diyor ki? Şöyle aç. Biz tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Oradan indire basıyoruz. Kendisi FNAF dört iniyor. Parasızlar için. Parası yok onlar için. Bay bay.